Paris yönetiminin 170 yıldır elinde tuttuğu Cezayirli direnişçilerin naaşını teslim etmesi acıları tazeledi. Cezayir katlettiği 5 milyon insan ve sömürgeciliği nedeniyle Fransa'dan özür bekliyor. Paris'te sergilenen direnişçilere ait diğer kafataslarının da iadesi isteniyor.
Fransa 170 yıldır elinde tuttuğu Cezayirli direniş liderlerine ait 24 naaşı ülkesine teslim etti. Bu adımın ardından yıllardır katliamlarını normal bir olay gibi lanse etmeye çalışan Fransa'nın soykırım geçmişi yeniden gündeme geldi. Cezayir Fransa'dan hala özür bekliyor. Fransa ise Paris'teki İnsan Müzesi'nde 36 Cezayirli direnişçinin kafatasını sergiliyor. İki ülke arasında konuyla ilgili 4 yıldır müzakereler yürütülüyor. Müzakere başlıklarından ilki direnişçilerin naaş kalıntılarının geri alınması. Cezayir herhangi bir cenaze töreni düzenlenemeyen, İslami usullere uygun olarak defnedilemeyen kurbanların kalıntılarının iadesini istiyor. Fransa'nın 1960-1966 tarihlerinde Cezayir çölünde gerçekleştirdiği nükleer deneylerin kurbanlarına tazminat ödemesi konusu da masada. 1954-1962 Bağımsızlık Savaşı sürecinde kaybolan 2200 kişinin akıbeti de müzakere edilen başlıklardan. Ancak soykırım tarihiyle yüzleşmeyi reddeden Paris yönetimi, kanlı arşivinin açılmaması için yasa çıkardı. Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun, Fransa'nın 1830-1962 yılları arasında sömürgesi olan Cezayir'de 5,5 milyon insanı katlettiğini açıklamıştı. İnsan hakları örgütleri ise katledilen Cezayirlilerin sayısının yaklaşık 10 milyon kişi olduğunu savunuyor.